Herkese merhabalar. Arduino Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hoverboard robotumu tanıtacağım. İsmi ilk robotum olarak da geçebiliyor. İlk defa robot tasarlayacaksanız bu robotla başlayabilirsiniz. Şimdi kısaca robotu nasıl yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Bu robotu yapmak için bir adet D C motor, dört adet kalın dondurma çubuğu, çerçevesini yapmak için dört adet kalın dondurma çubuğu, üç adet pimpon topu, burada görmüş olduğunuz bir miktar mukavva, iki adet pil ve pil yatağı kullandım. Malzemeleri yapıştırmak için silikon kullandım. Ee, öncelikle bu dondurma çubuklarıyla e, bir üçgen şekli yapıp dördüncü dondurma çubuğunu da bu şekilde ortasına yapıştırdım. Ardından pil yatağını yapıştırdım ve e, D C motoru yapıştırdım. Alt kısmına pimpon toplarını sabitledim. Ee, daha sonra süslemek için gözlerini, oynar gözleri yapıştırdım. Ee, ve şöyle mukavvaları üst üste yapıştırarak bir katman oluşturdum. Ee, bunu yapmamızın sebebi D C motorumuzun bir kısmına ağırlık vererek titreşmesini sağlamak. Böylece D C, e, robotumuz hareket edecek bu titreşimin etkisiyle. Ee, şimdi yapımını öğrendiğimize göre robotumuzu test edebiliriz. Pil yatağında switch bulunmadığı için ikinci pili, burada görmüş olduğunuz pile tam olarak temas ettirmedim şu anda. Test aşamasında temas ettireceğim ve hemen, e, robotun hareketini inceleyeceğiz. Şimdi robotumuzun pilini takalım. Görmüş olduğumuz gibi robotumuz motorun ucundaki mukavva, mukavva ile ağırlık oldu ve motorumuz titreşti. Bu titreşmenin etkisiyle pimpon topları hareket etti ve robot, robotumuzun hareket etmesi sağlandı. Biz de robotumuzun alt kısmına herhangi bir temizlik malzemesi yerleştirerek temizlik yapan bir robot yapabiliriz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.